Yüzü olmayan o şey, dışarıdaki bendim dediği anda beynimden vurulmuşa döndüm. Tüm gücümle koşmaya başladım. Kendimi koridora attım. Ama o da ne? Giriş kapısı yerinde değildi. Sanki ev, ben fark etmeden duvarlarını sessizce yer değiştirmiş, adeta canlı bir labirente dönüşmüştü. Her adımımda bastığım zemin bir canavarın göğsü gibi nefes alıp veriyordu. Ayaklarımın altındaki o dalgalanma hissi midemi bulandırıyordu. Tam o sırada elimde sımsıkı tuttuğum telefonumdan yine kendi sesim yükseldi. Ama bu seferki daha korkunçtu. Burası sen çıkabilesin diye yapılmadı. Seni tamamlamak için yapıldı. Nefes nefese bir kapı daha buldum. Avuçlarım terden sırılsıklamdı. Titreyen ellerimle kolu kavrayıp kapıyı son bir umutla açtım. Ama dışarısı yoktu. Kapının ardında az önce kaçtığım koridorun aynısı uzanıyordu. Kapıyı açmamla kendimi yine aynı yerde bulmuştum. Ama bir farkla. Bu kez duvarların üzerinde yavaş yavaş göz şeklinde çatlaklar beliriyordu. Onlarca, yüzlerce göz. Hepsi beni izliyordu. Sanki evin kendisi gözlerini açmış, avını seyrediyordu. Koridorun en sonundaki odanın kapısı sanki görünmez bir el tarafından itilmiş gibi gıcırdayarak aralandı. İçeriden ağır adımlarla biri çıktı. Dona kaldım, çıkan bendim. Üzerimde aynı kıyafetler, aynı korku dolu, kesik kesik nefes alıp veriş ama bir farkla. Yüzünde gözleri yoktu. Simsiyah, dipsiz boşluklar vardı. Yavaşça bana doğru yaklaştı. Aramızda sadece birkaç adım kalmıştı. O boşluklardan gelen buz gibi bir sesle tek bir cümle fısıldadı. Sen dışarı çıkamazsın. Çünkü dışarı çoktan sensiz kaldı. Bu cümlenin ardından evde ölümcül bir sessizlik oldu. Tüm sesler kesildi, zeminin dalgalanması durdu. Gözüm istemsizce telefonun ekranına kaydı. Ekran aniden karardı ve üzerinde bembeyaz harflerle son bir mesaj belirdi. Ben artık senim. Hikayeyi beğendiyseniz ve böyle hikayelerin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve Loby Y Z B kanalına abone olmayı unutmayın.